Zaman hızlı geçti değil mi? Size demiştik ki Eylül, Ekim, Kasım bunlar hızlı geçer. Sınava artık bir hafta kalır. Siz de büyük ihtimalle şöyle düşündünüz. Ya hocam o kadar zaman geçer mi? Ve geçiyor işte. Geldik artık LGS'nin son haftasına. Sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlere son hafta neler yapılması gerektiğini sohbet havasında anlatmaya çalışacağım. Bunu bir ders gibi düşünmeyin. Bu artık sınavdan önce son rehberlik videolarımız ve bu durumla alakalı nelere dikkat etmeniz gerektiğini bu videolarda bulabileceksiniz. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Yine bu tarz videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destek olmak isterseniz videoları beğenip paylaşabilirsiniz. 8 aylık uzun bir maratonu artık son düzlüğe kadar getirdiniz. Artık kaldı 5-6 günümüz arkadaşlar. Haftaya 2 Haziran Pazar gününden sonra artık <laughs> serbestsiniz, rahat olacaksınız. Hatta şöyle söyleyelim, pazar gününden sonra da demeyelim. Saat 12.50-13 gibi LGS faslı bizim için biter. Artık ondan sonra sınav sonucumuza odaklanırız ve tercih süreci bizim için başlar. Ama bu kalan 5-6 günü nasıl değerlendirmeniz gerektiğini sizlere anlatmak ve dilim döndüğünce bunu sizlere aktarmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, benim sizlere bu konuyla alakalı en önemli tavsiyem şurası olabilir ki mutlaka son hafta çıkmış soruları çözdüyseniz bile bir kere daha çözün, bir kere daha çözün, bir kere daha çözün. Yani bu şu demektir. Burada bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın soru mantığını yakalayabilmemiz için LGS sorularını güzel bir şekilde kavrayabilmek ve analiz edebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla son bir hafta kalan şu günlerde yapmamız gereken şey 2019, 20, 21, 22 ve 23 LGS'yi bugünden itibaren cuma akşamına kadar çözmek olacak. Hocam cumartesi ne yapalım dediğinizi duyuyorum. Birazdan oraya da geleceğim. Ama şunu da yapabilirsiniz bu çalışmanın yanına ekstra bir şekilde. Tabii ki okula gidecekler, okulda da denemeye gireceklerdir diye tahmin ediyorum. Gitmeyecek öğrencilerimiz bu LGS çıkmış sorularını sabah 9.30'da sanki gerçek sınav atmosferindeymiş gibi 9.30'da denemenin başına, LGS çıkmış soruların başına oturarak, süre tutarak sözel bölüm için 75 dakika, arada bir 45 dakika ara verip sonra sayısal için 80 dakikalık bir oturum dahilinde bunları çözmelerini tavsiye ediyorum ki zaten bunu yaptıktan sonra 6. gün pazar günü olacak ve gerçek sınava gireceksiniz. Yani siz aslında bu durumu bir simüle etme durumuna gelmiş olacaksınız. Öncesinde bunu 5 kere yaşayıp 6.sında da gerçek sınava girmiş olacaksınız. Bu sizi emin olun rahatlatacaktır.
Yine bunun dışında sizlere tavsiyem şu olabilir. Bizim 6 tane temel dersimiz var. LGS'de bize sorulacak olan arkadaşlar. Yaklaşık 5-6 günümüz var. 3 tane dersimiz basit dersler. İnkılap, İngilizce, din kültürü. 3 tanesi baba dersler, temel dersler, Türkçe, matematik, fen. Şöyle yapabilirsiniz. Bugün pazartesi videoyu yayınladım. LGS çıkmış sorunuzu çözdünüz ve akşama kadar, yatana kadar ne yapabilirsiniz? Artık bugün yarılandığı için İnkılap ya da İngilizceyi birleştirip ya da din kültürüyle İngilizceyi birleştirip bugün tamamen o derslerden önemli soru gelebilecek zorlandığınız noktalara akşama kadar, yatana kadar çalışabilirsiniz. Başka ders çalışmanıza gerek yok. Yarına geçerseniz, okula gitmeyecekseniz denemeyi bitirdikten sonra gün boyunca Türkçe çalışabilirsiniz. Ertesi gün yine bir LGS çözüyorsunuz, atıyorum 2021'i çözdünüz. Hemen arkasına o gün gün boyunca akşama kadar matematik, önemli noktalar, zorlandığınız yerler, yapamadığınız sorular, bunların üzerine gideceksiniz. Ertesi gün fen bilimlerine bakabilirsiniz. Ertesi gün inkılap tarihi. Yani düzenlemeyi kendinize göre ayarlayın. LGS sorularından çıkmış sorularının yanına mutlaka birer tane dersi alıp o gün gün boyunca o dersle ilgili en önemli noktaları, eksik gördüğünüz noktaları teker teker ilerletmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Ama mutlaka yanlış sorularınızın çözümlerini öğrenerek bunların halledilmiş bir şekilde ilerlenmesini de tavsiye ediyorum diyebilirim. Tabii ki cumartesi günü sınavdan bir gün önce benim öğrencilere tavsiyem biraz daha dinlenmeye, off moduna geçmenize tavsiye edebilirim. Cumartesi günü ailenizle beraber bir yürüyüşe gidebilirsiniz. Başka bir etkinliğe gidebilirsiniz ama kendinizi yıpratmadan, yormadan doğa yürüyüşüne çıkabilirsiniz. Ama bu haftanın genelinin de daha sakin geçmesini ben sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Böyle gümbürtülü, gürültülü şeyler yapmayın. Bu hafta biraz daha relax ve sakin olarak geçirmeye gayret edin. Özellikle uyku düzeninize çok dikkat edin. Çok geç yatmayın, çok erken de yatmayın. Ne zaman yatıyorsanız onu da o saati sürdürebilirsiniz. Ama yatış saatiniz 2 ise de artık yavaş yavaş kendinizi saat 11.30-12'ye doğru en geç adapte edin. Çünkü pazar günü erkenden kalkıp sınava gideceksiniz. Uykunuzu almış 6-7 saati devirip uykuda uykuyu tamamlamış bir şekilde gitmeniz bence çok önemli olacak. Çünkü uykuyu alamadan sınava gitmeniz sizin orada odaklanma problemi yaşamanıza sebep olabilir. O yüzden çok geç yatanlar varsa artık bir tık öne alabilirler saati. Çok erken yatanlar varsa da duruma göre artık ayarlama yapabilirler. Beslenme düzeninize dikkat edin arkadaşlar. Beslenme derken normal düzeniniz neyse onunla devam edin. Ya işte hocam ben normalde günlük hayatta fasulye pilav yiyordum. İşte kuru fasulye pilavı çok güzel ayranla birlikte gömüyordum. İşte annem karnıyarık yapmıştı, onu yiyordum ama bugün canım işte sushi çekti. Sushi yiyeceğim.
Ya da işte portakallı Pekin ördeği yiyeceğim falan diye böyle absürt şeylere girişmeyin. Çünkü alışık olmadığımız bir bünyeye bunları katarsak burada sıkıntı <laughs> çekebiliriz. Son hafta sağlığımızın bozulmasını kimse istemez. Lütfen alıştığınız düzende beslenmenize de devam edin. Ha burada dediğim gibi bir hafta boyunca ailenizin de size desteği olacaktır illaki. Ailenizle beraber doğa yürüyüşlerine çıkabilirsiniz, çayır çimen gezebilirsiniz, arkadaşlarınızla sohbetler edebilirsiniz, pikniğe gidebilirsiniz ama kendinizi aşırı yoracak, aşırı yıpratacak şeylere de dahil olmamanızı sizlere tavsiye edebilirim. Yine sosyal medyadan biraz daha uzak kalmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada spor aktiviteleri yapabilirsiniz ama böyle birazcık sınırları zorlayan sporlar değil. Örnek veriyorum, hocam hafta sonu arkadaşlarla halı saha maçı ayarladık. Sınavdan bir gün önce cumartesi günü kapışacağız. Ne yine tatlısına. Kıran kırana geçer o maç. Hiç girişmeyin, hiç bulaşmayın. Pazartesi gününe atın o halı saha maçını. Ya da işte basketbol oynamaya gideceğiz de koşacağız, şey yapacağız. Tamam yapabilirsiniz ama sınavdan sonraya erteleyin. Çünkü bunun örneklerini daha önce de yaşadık. Benim öğrencilerimden bazıları bu durumu yaptılar. Hocam çok da bir şey olmaz gidelim dediler. Ve yaralanmalar, sakatlanmalar da olabiliyor. Olabildiği kadar sakin kafayla bu haftayı geçirmenizi tavsiye ediyorum. Yine son olarak yapacağınız bir şeyden daha bahsedeceğim arkadaşlar. Burada sınavla ilgili olumsuz düşünceleri artık kafanızdan bir atmanız gerekiyor. Çünkü o sınav kitapçığı sizinle o 2 saat boyunca, 3 saat boyunca artık neyse arkadaş olacak. Dolayısıyla orada siz o arkadaşa kötü davranırsanız o da size kötü davranır. Çünkü olumsuz düşünceleri çağırmak olumsuzluğu da beraberinde getirebilir. Dolayısıyla siz bu hafta boyunca kendinizi sürekli olumlamayla devam edin ve deyin ki ben elimden gelen gayreti gösterdim. Bu sınav için yapmam gereken her şeyi yaptım ve biliyordum ve sınava öyle gireceğim. İşte tevekkül dediğimiz olay artık burada devreye giriyor. Elimden gelen gayreti gösterdim. Allah'ım bundan sonrası artık sana kalıyor. İnşallah çok güzel bir liseye beni yerleştir demek kalıyor. Burada ben bu sınavı yapacağım, ben bu sınavı başaracağım, elimden gelen çabayı gösterdim gibi kendinizi sürekli olumlu motive etmenizi de tavsiye ediyorum. Arkadaşlar merak ettiğiniz başka sorular varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ben sınava kadarki kalan günde bunlarla ilgili önemli gördüğüm yerleri de sizlere anlatmaya videolarla devam edeceğim. Tabii ki rehberlik, motivasyon, önemli bilgilerle ilgili videolar da gelecek. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilirsiniz. Şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah son haftayı çok güzel geçiririz.